Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şöyle yapayım. Sevgili takipçilerim, Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, şefaati hepimizin üzerine olsun inşallah. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin, huzur versin sevgili arkadaşlar. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Her zamanki yoğunluk <laughs> devam ediyor. Ee, dediğim gibi kaç gündür e, doğru düzgün vlog çekemiyorum. Sevgili takipçilerim, kusuruma bakmayın. Yoğunluğumu biliyorsunuz. Sizlerin yazmış olduğu güzel mesajlara da cevaplar veremiyorum. Yine kusuruma bakmayın. Ee, gerçekten zamanım yok sevgili takipçilerim. Allah razı olsun, büyüklerimiz burada olduğu için her gün bir misafirimiz var. Bizler tabii ki çok seviniyoruz gelenden gidenden. E, onların doktor işleri oluyor. Bizim de yine eşimle, eşim ayrı ben ayrı doktorlara gidip geliyoruz. Bu şekilde yoğun yoğun geçiyor sevgili arkadaşlar. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bazılarınız yazmış, e, kendilerine göre sıkıntılarını da yazmış. E, iyi olduklarını da yazan arkadaşlarımız var. E, sen mesaj atma, e, bir şey de bıraksan yeter diye yazanlar olmuş. E, yani okuduğumdan dolayı. Okuyorum sevgili takipçilerim bütün mesajlarınızı. Sıkıntısı e, içinde ne tür e, korkuları, huzur, huzur, huzursuzlukları, rahatsızlıkları olan kardeşlerimize en yakın zamanda inşallah hastalara şifalar, dertlilere devalar, borçları da en kısa zamanda ödemeyi nasip etsin arkadaşlar. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa gönlünde, yüreğinde inşallah sıkıntılarını gideriversin sevgili arkadaşlar. Biz bu dünyaya imtihan için geldik. Dört dörtlük mükemmel bir hayat yaşamaya gelmedik. E, Rabbim yaşadıklarımızı, e, elin, yani yaşadıklarımıza sabretme gücü nasip etsin inşallah. Sabırlar versin. Tabii ki kolay mı değil ama inşallah dua edelim Rabbim versin. Evet arkadaşlar, bugün sabah yine eşimle doktora gittik geldik. E, kahvaltımızı yaptık. E, kayınvalidemle kayınpederim içeride uyuyorlar. Onun için bu arada içeride fazla e, çekim yapmıyorum arkadaşlar. E, şimdi mutfakta e, perdem vardı, çok kirliydi. E, şimdi kızlar biliyorsunuz mutfağımı yaptılar. Eltimle e, benim Özge, Özlem. E, mutfağımı güzel yaptılar. Ben de dedim bugün e, havada çok güzel. Dün de çok güzeldi ama e, dün eşim evin önlerini temizledi güzel. E, misafirlerimiz vardı akşam. Çok oturduk güzel. Birlikte çok güzeldi. Bugün de dedim e, perdeyi söktüm arkadaşlar. E, bir kofa sıcak su yaptım. E, biraz da içine çamaşır tozu attım. Biraz da e, şey yaptım.
Ben renkleri e, yıkarken jel gibi sıvı kullanıyorum e, çamaşır tozu yerine. Çünkü biliyorsunuz o jel gibi şeylerin erimesi daha kolay oluyor. Çünkü renkleri biliyorsunuz çok sıcak ayar atmadığımız için. Biraz da ondan attım arkadaşlar. Şimdi ben onu e, yaklaşık yarım saat önce, bir saat önce güzel ısıttım. Zaten e, ben ta hiç e, mesela şimdiye kadar böyle rulo perde kullanmamıştım. E, acaba nasıl yıkarlar, yıkayınca iyi olur mu diye düşünüp duruyordum ama güzel oldu. Hemen sıcak zaten ısıttığım anda bile ıslamaya gerek yok, çıkıyor yani. Ben şimdi onu yıkayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da bugün bir arkadaşımız izne gidecek. E, bugün ona e, birileri de gelecekmiş dedi. Fatma abla sen de gel dedi. E, sürekli beni kendisi takip ediyor Meryem kardeşim, Allah razı olsun. Sürekli de bana orayı e, bir şey yazmasa da he, bir şey atar, bir gül koyar, bir sürü şeyler koyar. Allah razı olsun. <laughs> Sürekli takipçilerimdendir. Allah razı olsun. Özlem'i de beni de takip eder kendisi. Bugün ona gideceğim. Bugün sizlere onun bahçesinden çekim yapacağım. Dedi abla bahçede çekebilirsin dedi. Çok güzel havuzu var bahçesinde. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Bugün böyle bir çekim olsun sizlere inşallah. Bu ara böyle e, fırsat buldukça bir yerlere gidiyoruz. Kayınpederlerimi de davet edenler oluyor. E, onlara da gidiyoruz. Çekebildiğim yerlerde size çekimler yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, kilimimizi yıkadık. E, kilim demişim, <laughs> kafa. Tövbe tövbe. Perdemizi yıkadık. Eşimin de doktorda e, bugün e, konuşması var. M R sonucu belli, ol, belli olacak. Ona göre ameliyat olup olmayacağı belli olacak arkadaşlar. Perdemizi yıkadık. Gerçekten de çok güzel çiçek gibi oldu. E, masanın üzerine serdik. Orada daha güzel yıkayabildik. Çünkü aşağıda pek rahat yıkayamadım arkadaşlar. E, çok güzel oldu. Gerçekten daha ilk defa yıkadım. Şimdi orayı da serdik. Orada atılacak koltuk var. Onun üzerine doğru e, e, sandalyede koyup orayı serdik. E, sandalyelerimiz de şey arkadaşlar, plastik. Suya dayanıklı. Bir akşam da yıkadım bunları ben. E, güzel yıkadım buraları. Hatta dün arkadaşımın Alman, e, eşimin Alman bir arkadaşı varmış. Dün eşim buraları temizlerken ben de bu masanın üzerini yıkıyordum. Böyle hortumu açtım, güzel böyle bir e, çıtırıyordum masanın üzerini. E, onlar da eşime selam verdiler. E, taksiden arkadaşıymış. Eşime selam verdiler. Eşim de e, onlara selam verdi. Neyse bisiklete durdular. <laughs> Burada işte eşime dedi senin evin burası mı falan dedi. O da burası dedi. Oradan buradan. Şimdi şurada sürekli dikiliyorlar yani. Gitmiyorlar da. E, ben gelin de diye bir şey de diyemiyorum. E, sonra dedim gelin buyurun dedim. E, gelin buyurun beraber kahve içelim dedim. Adam teşekkür etti. Biz kahve içmiyoruz dedim. E, ama oturabiliriz dedi. Oturduk arkadaşlar, bahçeyi gezdiler. E, bayıldılar. Çok hoşlarına gitti. Hekan çok iyi, bahçen çok güzel diyorlar. E, oturduk evin önünde arkadaşlar. O kadar böyle e, eşiyle beraber o kadar e, pozitif bir insanlar ki inanır mısınız? Dedim ki siz dedim ne kadar pozitif bir insansınız. Yani o kadar böyle cana yakın, mütevazi birisi. yetmiş yedi yaşında herhalde. Hanımı da yetmiş dört müydü neydi? E, burada bizim komşularımız var. Onlarla yıllardır aynı evde oturuyormuşlar. E, onlardan da çok memnunlar. Dediler ki sizler çok, Türkler çok iyi insanlar. Biz dediler gerçekten çok seviyoruz insanları. E, herkesi zaten sevdikleri belli oluyor. Bir insanın insanı sevdiği böyle konuşmasından, o e, samimiyetinden belli oluyor. E, ben onları dün ilk kez gördüm ama onlar beni şimdi bir alışverişte görmüşler. E, bana bakmışlar böyle benim böyle gülümseyişim halim. E, ben hiç hatırlamıyorum. Bakın inanır mısın? Nerede bilmiyorum. Demiş ki e, Hekan'ın eşi çok samimi demiş. Çok çünkü içten gülen birisi demiş. <laughs> Dedim ki tövbe tövbe dedim, gülesim de geldi. Çok samimi, çok iyi bir bayan demiş. Yani benim için, ben konuşmadım çünkü daha önceden. Dün geldi oturduk, e, çay falan yapmak istedim. Dediler o kadar zamanımız yok. Bahçemizde salatalarımız vardı. Epeyden beri kopartmıyordum <laughs> arkadaşlar. Biraz büyüsün biraz büyüsün diye. Ve orada bahçelere bakarken dedim ki oradaki salatalığı verebilirsin dedim eşime. Ay bir sevindiler arkadaşlar. Bir sevindiler, inanır mısınız? Bir teşekkür ediyorlar.
Ee, böyle yani çok güzeldi. Onlar da otur, oturduk veya iki saatten fazla burada çerez yedik, bir şeyler yedik. E, diyor ki Türkler böyle işte diyor. Hemen onlara gittiğiniz zaman hemen masaya bir şeyler koyarlar. E, hemen ikram ederler. Ama bizde böyle bir şey yok diyor yani. Hani bizim bizde öyle bir şey yok diyor. Çok iyisiniz diyor. E, jenerasyonunuzu devam ettiriyorsunuz diyor. E, nesilden nesile diyor. Bakın e, kayınvalidemle kayınpederimle görünce bakın büyüklerinize bile bakıyorsunuz, saygı duyuyorsunuz diyor. Zaten diyor Türkiye'yi e, bu koronada çok takdir ettik diyor. E, gerçekten yaşlılarına, insanlara böyle çok sahiplendi ve e, çok tedbirlerini çok güzel ve erken aldı diyor. Böyle konuştuk arkadaşlar. Uzun uzun bir sohbet oldu. İnanır mısınız, çok güzeldi. Onlar gitti, başka misafirimiz geldi derken dünümüz öyle çok güzel geçti arkadaşlar. Yani böyle hava güzel olunca insanın benim dış, içeriden dışarıdan içeri giresim gelmiyor. E, böyle acayip e, şey oluyorsunuz yani. Çok güzel oluyor yani. İnsanın içine huzur oluyor. Yani aşırı sıcak olmayınca çok güzel oluyor. Ama aşırı sıcak olduğu zaman da dışarıda oturamıyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. Kaç gün evvel size yemek e, yaparken çekim yapmamıştım. E, bugün yemek yaparken biraz çekim yapayım istedim sizlere. Bu da olsun için istedim. E, biliyorsunuz arkadaşlar, e, yaşlı insanların yemek istediği yemekler, hani biz gibi çok yağlı, zeytinyağlı gibi değil de hep sulu. Kayınvalidem ben bildim bileli böyle fasulyeyi, patatesi böyle karışık böyle yemek yapıp yemeyi sever. Köyde önceden e, e, bilenler bilir. Önceden köylerde öyle yapardık arkadaşlar. Fasulyeyi e, patatesle karıştırıp çoğaltırdık, bir tencere yemek yapardık. Öyle her şeyler bol değildi arkadaşlar. Köyde bile yapsak e, taze fasulyeyi böyle bu koca tencere, büyük tencere yemek yapıp yemezdik. Onu patatesle karıştırıp yerdik. Çünkü o taze fasulyeden konserve yapılırdı. E, tenesi olması beklenirdi. Ondan kışın için tenesini e, toplayacağız diye fazla öyle e, böyle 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 bol bol yapmazdık arkadaşlar. Her şeyden bir fazlalık yapardık. Şimdi diyelim e, fasulyeyi patatesle pişirirdik. Ve kayınvalidem oldum olası bu tür yemekleri seviyor. Ben de dün e, Allah razı olsun bizim burada e, çıkan sene Özlem'le çiftliğe gittiğimizden bilirsiniz. Aysel Koç diye arkadaşımız var. E, burada çiftlikte e, çiftlik sahibi yapıyor. O da orada önderlik yapıyor. Yani onu satımda, onu orada çiftlikte e, yani toplamaya gelenlerin başlarına duruyor. Onlara yardımcı oluyor. Bir şeyler yapıyor. Orada yardımcı oluyor. Onu çiftlik, e, çiftlikte, çoğunlukla çiftlikte duruyor yani o. Dün bana geldi o, kayınvalidemlere hoş geldin geldiler. Oturduk bahçede. Gelirken taze fasulye getirmiş. Allah razı olsun. Ee, zaten eli bol bir insandır. Yemeği de sever, yedirmeyi de.
Ben de biraz fasulyeyi kırdım şöyle e, bu şekilde yemeklik olarak. Biraz da patates şimdi. E, salça atmayacağım arkadaşlar. Ben yazda genelde salçayı fazla tüketmiyorum. E, kasayla domates alıyorum her hafta. Bir kasa domatesi güzel bol bol yemeklere doğrayarak e, domatesin e, lezzetiyle yemek yapıyorum. E, de bir tane soğan doğradım sevgili takipçilerim. Bir tane de domates doğradım. Öyle fazla da öldürmeyeceğim yani, böyle e, onu şey yapmayacağım yani fazla. E, bu şekilde böyle zaten aynı zeytinyağlı usulü. Hemen patateslerimi de doğradım. Suyun içine koydum. Bir şey şeymiş. Hemen onu atıyorum arkadaşlar içine. İlk önce patatesleri atıyorum. Şimdi onu iki üç gün yer arkadaşlar. Dün de semizotu yaptım. Bahçeden dün semizotu topladım. Güzel yıkadım onu evin önünde. Ee, ondan güzel ona bulgurlu gele yaptım. Hatta dün akşam gelen misafirlerim de yediler. Çok güzel oldu. Ondan biraz yine var. Bunu yine dünden bugüne kaldı yani. Az sonra da fasulyeyi atıp güzel pişireceğim arkadaşlar. Piştiği zaman size tekrar göstereceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, bu arada yemeğim de pişti. Onu da göstereyim sizlere. Bakın. Böyle sulu bir yemek oldu sevgili takipçilerim. Bunu bilen bilir, bu köyde bizim önceden de yediğimiz köy usulü sulu patatesli, e, aman patatesli, evet fasulye arkadaşlar. Kayınvalidem bu tür yemekleri daha çok seviyor. Evet, yemeğimiz de tamam arkadaşlar. Şimdi kahve içeceğiz inşallah. Sevgili takipçilerim, bu vlog bugün biraz uzun oldu. <laughs> İnşallah Özlem bazı yerlerini kısar. E, çünkü e, bugün bayağı bir şeyler yaptım çünkü dedim ya, e, kaç gündür çekemediğim için e, biraz uzun uzun tuttum yani. E, bazı yerler inşallah Özlem onu ayarlar. İnşallah o kadar da uzun olmaz. Sizler de sıkmak istemem. Arkadaşlar ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah ne diyeyim sizlere. E, Rabbim gönlünüze göre versin. İnşallah bu dünyada da öbür dünyada da e, mutluluk bu dünyada değil arkadaşlar. Mutlaka e, bunun bir sonraki dünyası da var. Rabbim e, bütün mutlulukları bu dünyaya değil de biraz öbür dünyaya da saklasın. E, bu dünya öyle de geçiyor, böyle de geçiyor arkadaşlar ama orası geçmeyecek. Sonsuza kadar orada duracağız inşallah. Rabbim e, öbür dünyamızı Hakkıyla mükafatını bizlere versin inşallah. E, cenneti kazanmayı hak edecek güzel ameller işlemeyi nasip etsin arkadaşlar. Ben bu yolu burada kapatıyorum. Bugün bayağı bir e, iş yaptık. E, kahvaltıyı çekmiyorum arkadaşlar sizlere. Çünkü biz kahvaltıyı genelde eşim e, çok erken kalkıyor uyuyamadığı için. E, eşim kahvaltıyı hazırlıyor. E, kalkıyorum ben de koştur koştur hemen doktora gidiyoruz. Orada e, elime şitralık oluyor her gün. E, oraya gitmem lazım. Hatta bayağı bir uzun gideceğim yani. E, o kadar çabuk bitmeyecek bu. E, biraz iyi öncekine bakarak en azından ağrısı yok Rabbime şükür. E, artık yarın işe başlayacağım arkadaşlar. E, Rabbim izin verirse e, de başlayacağım yani başlamam gerekiyor. E, çünkü bayağı uzun bir e, şey kaldım. Rapor aldım yani. Başlayacağım bakalım. Rabbim ne eylerse güzel eyler. İnşallah çok sıkıntı yaratmaz bana. Şey, öyle demeyeyim. İnşallah çok sıkıntı olmaz. Rabbim inşallah kolaylığını verir de çalışabilirim arkadaşlar. Onun için dediğim gibi kahvaltıyı e, biz koştur koştur hemen bir iki bardak bir şey içip e, eşimle doktora gidiyoruz. E, doktorla ben ayrı gidiyorum, eşim ayrı gidiyor. E, onun için kahvaltı falan çekmiyorum sevgili takipçilerim. E, işte bugün sizlere biraz mutfakta yemek yaptım. İşte perdemi söktürdüm eşime, onu dışarıda onu yıkadım. E, biraz bir çekimler yaptım. E, biraz birlikte biz öğlen üzeri hava güzel olduğu zaman evin önünde oturması çok güzel oluyor. Orada birer kahve içtik. Genelde yağmur yağmazsa e, dışarıda oluyoruz ve orada kahve e, şeyimizi her gün yapıyoruz yani kahve e, içmemizi. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. E, yalnızlık e, ne diyeyim? İnsanın birileri, birileri onun yanında olması daha güzel oluyor. Ona göre e, hazırlıklı oluyorsun. Yemekti, şuydu, buydu. E, <laughs> güzel geçiyor aslında. E, işte ben kalabalık e, olmaya alıştıydım ya. E, herhalde bu yalnızlık biraz evde bunaltmış beni. E, şimdi daha biraz iyi, inanır mısın? Büyüklerimiz geleli daha iyi oldum. Birlikte yememiz, içmemiz, işte birilerinin gelmesi. Sağ olsunlar bizleri davet ediyorlar arkadaşlarımız. Bu akşam mesela bir arkadaşlarımıza davetliyiz. Kayınpederlerimi davet ettiler. E, biz onlar, onlar bize geliyor. Biz onları derken vakitimiz çok güzel geçiyor arkadaşlar. Rabbim inşallah her günümüzü birbirinden değerli eylesin arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum yazdığınız güzel mesajlar için, güzel dualarınız için. Rabbim gönlünüze göre versin arkadaşlar. İnşallah herkesin gönlünde ne sıkıntısı varsa Rabbil Alemin gider versin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.